Bazı hikayeler sessiz başlar ama sonunda tüm stadyumlar o ismi haykırır. Bu, Fildişi sahilinin sıcak topraklarından çıkan bir çocuğun hikayesi. Bu, Wilfried Singo'nun hikayesi. 25 Aralık 2000'de Yamoussoukro'da dünyaya geldi. Hayatı hiçbir zaman kolay olmadı. Tozlu sahalarda çıplak ayakla futbol oynarken hayalinde sadece bir şey vardı. Bir gün büyük sahalarda oynayacağım ve o hayal onu Afrika'dan Avrupa'ya taşıdı. Yeni bir ülke, yeni bir dil, yeni bir kültür. Kolay değildi ama o pes etmedi. Her antrenmanda, her mücadelede daha güçlü oldu. Torino günleri onun karakterini şekillendirdi. Hücumda bir fırtına, savunmada bir duvar gibiydi. Ve bir gün kaderin yolu onu İstanbul'a getirdi. Türk Telekom Stadyumu'nun ışıkları altında yeni bir sayfa açıldı. Artık o Aslan'ın bir parçasıydı. Taraftarlar adını haykırdı. Bu sadece bir transfer değildi. Bu yeni bir gücün yükselişiydi. Afrika'nın kalbinden İstanbul'un kalbine uzanan bir yolculuk. Bir çocuk olarak başladı. Şimdi bir aslan olarak devam ediyor. Bu Wilfried Singo'nun hikayesi. Ve bu hikaye daha yeni başlıyor.